Bağlı olduğu gruplara silah bırakma çağrısı yapsınlar. Sayın Cumhurbaşkanımız kaymakamlarımıza gerekirse mevzuatı bir kenara koyun, milletimizin huzurunu koruyun talimatı verdi. Doğu ve Güneydoğu'da belli belediyelerin ne tür yasa dışı faaliyetler içinde olduğunu hepimiz görüyoruz. Bu çukurların hangi makinalarla, ne tür imkanlarla kazıldığı artık herkes tarafından biliniyor. Millete hizmet için kendilerine verilen makinaları milleti mağdur etmek için kullananlar bunların hesabını en kısa zamanda vereceklerdir. Dolayısıyla burada Cumhurbaşkanımızın yaptığı çağrı doğru, doğrudan bununla ilgilidir. Yani devletin verdiği imkanları devlet aleyhine kullanmaya çalışanların önüne geçme çağrısıdır. Kendi bakanlığımı ilgilendiren bir örnek vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi Van ilimiz büyük bir deprem faciası yaşadı. Devlet ve millet olarak hepimiz yardıma koştuk. Vanlı kardeşlerimizle el ele vererek yaklaşık bir buçuk yılda Van'ı ayağa kaldırdık. Yeni bir şehir kurduk. Ancak şu anda görevde olan yerel yönetim hazırladığımız projelerimize haksız dava açıyor, imar uygulamalarında sorun çıkartıyor. Van'ın yararına olan çok önemli yatırımlar engelleniyor. Çünkü bunlar hizmetten anlamıyorlar, hizmetin önüne geçmek istiyorlar. İşleri güçleri israf, milletin malını heba etmek, canına kast etmek. Üretmekten, kalkınmaktan, huzur ve refahtan anlamıyorlar ve bunların önüne geçmek istiyorlar. Tüketmekten, heba etmekten ve Türkiye'nin annelerini, Türkiye'nin babalarını üzmekten ancak anlıyorlar. Bakın bir şehit babamız ne diyor kendisine acı haber ver-, acı haberi verenlere. Oğlum şehit oldu, vatan sağ olsun. Askerlik yaptığı yerde esnaflara soralım. Belki bir borcu vardır. Varsa öğrenelim, o borcunu kapatalım. İşte evladının acısını bağrına basıp varsa borcunu ödemek isteyen bir baba, bizi millet yapan, bu topraklara vatan yapan bu şuuru en güzel şekilde bizlere tekrar hatırlatıyor. Türkiye Cumhuriyeti bu inanca ve vakara sahip insanlarla ilelebet payidar olacaktır. Hiç, hiç kimsenin bundan zerre kadar şüphesi olmasın. Kıymetli Adanalı hemşerilerim, her türlü terör örgütü Türkiye'nin karşısında saf tutmuş durumda. Kim başını kaldırırsa soluğu askerimize, polisimize, vatandaşımıza kurşun sıkacak bir yerde alıyor. Her ne pahasına olursa olsun millet ve devlet müdafasını AK Parti olarak, AK Parti teşkilatları olarak, altmış dördüncü hükümet olarak devam ettireceğiz. Çünkü biz tek milletiz. Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Roman'ıyla tek milletiz. Arabı, Süryanisi, Sünnisi ve Alevisiyle tek milletiz.
Çünkü biz tek vatanız. yedi yüz seksen bin kilometre kare ile tek vatan, Ayşe'si, Fatma'sı, Ali'si, Ahmet'i ile tek vatanız. Adana'sı, Mersin'i, Edirne'si, Diyarbakır'ıyla tek vatanız. Dertleri kendilerine bir vatan arayışında olanları, bölücü faaliyet güdenleri, Türkiye aleyhine lobi faaliyetleri güdenleri çok iyi biliyoruz. Üniversitelerde yerleşmiş akademisyen görünümlü terör destekli, destekçilerini de çok iyi tanıyoruz. Hukuk sistemimize, medyaya, emniyet teşkilatımıza sızan tek bir noktadan aldıkları emirle ülkemizi kaosa sürükleme iştahını, iştahında olan kirli elleri de tanıyoruz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın evini ve mahremini dinleyen simsarları, her türlü çirkin kumpasın arkasında olan uluslararası odakları çok iyi tanıyoruz. Birisi paralel devlet yapılanması olarak karşımıza çıkıyor, diğeri bir başka devlet yapılanması anlayışıyla ortalarda dolaşıyor. Ancak bunlardan hiçbiri bu milletin sinesinde aradıklarını bulamayacaklar, bulamadılar, bundan sonra da bulmayacaklar. Sayın Cumhurbaşkanımız iki gün önce paralel yapıyla ilgili çağrısını yineledi. Paralel yapıyla mücadele desteğim, da, desteğim daima yanınızdadır. İstediğiniz anda özel kalemimi telefonla arayarak bu bilgileri verebilirsiniz dedi. Ve Cumhurbaşkanlığımızın santralleri bir anda kilitlendi. Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmek istiyoruz. Paralel yapıyla ilgili ihbarda bulunacağız, mağdur diyenler Cumhurbaşkanlığı santralini kilitlediler. Milletimiz nasıl bir Kasım'da bunlara en güzel cevabı verdiyse, bundan sonra da AK Parti'nin, AK Parti'nin arkasında durarak AK Parti'ye yürü diyecek. Yürü ve Türkiye'yi karanlıktan aydınlığa, belirsizlikten refaha çıkar diyecek. Yine Cumhurbaşkanımız kamu görevlilerini, mülki idare amirlerini ve devletimizin bütün temsilcilerini de uyardı. Ve şu tarihi cümleyi ekledi. Unutmayınız, korkaklar hiçbir zaman zafer anıtı dikemezler. İdarecilerimiz bu mesajı aldılar ve milletimizin menfaatini gözeten, can ve malını koruyan cesaretli ve ferasetli liderlere her zamankinden daha fazla ihtiyacı duyduğunu gördü. Tabii hemen bu çağrıyı yanlış yerlere çekme gayretini gö- gösterenler oldu. Yöneticilerimizin ve bürokrasinin zihniyet değişimi yaşaması gerektiğini anlatan çağrıyı hukukun üstünlüğüne saldırı olarak lanse ettiler. Türkiye hukuk devletidir. Hukukun üstünlüğü milletimizin menfaatine ayarlıdır. Ayrıca bu çağrının hukuki arka planı da vardır, yasası da vardır, mevzuatı da vardır. Ama bildiğimiz gibi, herkesin bildiği gibi bunların derdi başka. Dertleri devletle milletin arasını açmak. Dertleri içeride ve dışarıda Türkiye aleyhine çalışan bir takım odaklara şirin mesajlar vermek.
Allah korkusuyla değil, hukukun üstünlüğüne bağlılıkla hareket ediyorlar. Siyasi tarihlerine bakmadan koalisyon dönemlerindeki kocaman büyük hizmetlerini görmeden bunları söylüyorlar. Anlayışlarını ortaya döküyorlar. Ancak biz AK Partiler olarak bu durumdan gerçekten memnunuz. Kendilerine gaflarla dolu siyaset hayatlarında sonsuz başarılar diliyoruz. Çünkü onların bu siyasi yaklaşımı milletin AK Parti'de çözüm arayışına gitmesine sebep oluyor. Biz de milletimizi kucaklayarak hizmetlerimize devam edeceğiz inşallah. Biz de gençlikle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Bütün teşkilatımla gurur duyuyorum. Sevgili teşkilatım, işte birileri böyle hesaplar yaparken biz daha özgür, daha zengin, daha huzurlu bir Türkiye için yeni anayasa çalışmasını başlattık. Türkiye'nin önde gelen sivil toplum kuruluşları yeni yasa için hep birlikte sloganıyla Türkiye Anayasa Platformu'nu kurdu. Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde üç yüzden fazla sivil toplum kurumu dün itibariyle çalışmalarına start verdi. Bu platform Türkiye'nin her bölgesinde yeni anayasa ile ilgili toplantılar yapacak, sizleri ziyaret edecek. Siyasi partilerle görüşerek anayasa çalışmalarının hızlanması için çaba harcayacaklar. bir Kasım sürecinde milletimize verdiğimiz yeni anayasa sözünü gerçekleştirmek mecburiyetindeyiz. Türkiye otuz üç yıldır vesayet anayasasıyla yönetiliyor. Hatırlayacaksınız, muhalefetin uzlaşma tavrıyla, tavırları nedeniyle yeni anayasa talebi rafa kaldırılmıştı.